Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Arap yemeği yapacağım. Aslında yemek değil, çorba, ama çorbanın içinde bayağı çeşit var. Yani buna çorba demek gerçekten bilmiyorum artık ne kadar doğru. Ama Arapların çorbası adı Harira. Aslında Harira değil, Harira. Neden o kadar nazik söyledim ben de bilmiyorum ama Arapçası Harira. Harira yapacağım sizlerle beraber. Hatta şöyle göstereyim. Şurada ben etimi haşladım. Şöyle etim var burada. Burada da siyah mercimeklerim var. Kara mercimek mi artık? Kara mercimek miydi, siyah mercimek miydi? Artık beni idare edin vallahi, adını söyleyemedim. Burada başka bir şeyin adını daha söyleyemeyeceğim. Burada da nohutlarım var. Önceden haşladığım fasulyem var. Maydanozum var. Adını bir söyleyemedim, bir de bu var. Bunu normalde hani kokulu ot diye şey yapıyorum ama gerçekten adı şu an aklıma gelmiyor. Normalde biliyordum ama kişni yok. Bir şey söyleyeceğim ama neyse, adını buldum. Ben size tarif açıklama kısmında belirteceğim. 2 tane soğanım var. 5 tane biberim var. Bir tane de büyük kapya biberim var. Baharatlarım var. Bütün baharatlarımı ekliyorum bu arada. Şimdi ben tenceremi şöyle maşallah diyeyim kocaman. Aradaki farka bakar mısınız? Bütün ocağımı kapladı. Ocağımın altını açtım. Sadece size böyle şey yapmak için bir bardak sıvı yağ. Bir bardak yeterli olacaktır. Şöyle kenara alayım. Soğanlarımı doğrayayım. Arkadaşlar soğanlarımı ve biberlerimi ekledim. Onlar güzelce kızarsın. Şimdi ben bunların suyunu güzelce süzeyim. Bir kenara bırakayım.
Arkadaşlar bu arada nohutlarım hemen hemen 500 gram diyebilirim. 500 gram nohutum var. Fasulyem de ne kadar desem fasulyem de 200-300 gram diyebilirim. Hani eğer konserve almak isterseniz ya da hazır almak isterseniz hani ona göre alabilirsiniz. Yani dediğim gibi bir de göz kararı, hangisini seviyorsanız onu arttırabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Bu mercimeklerim de hemen hemen 700 gram diyebiliriz. Bu da göz kararı 700 gram diyorum. Soğanlarım ve biberlerim güzelce kızarsın. Bu arada ben bu eti bu kadar büyük yapıyorum ama kemikli et yapıyorum. Normalde buna kuşbaşı et giriyor. Yani böyle kuşbaşı et yaparsınız, eklersiniz ama ben daha çok kemikli et sevdiğim için bu yemeğe kemikli eti daha çok yakıştırıyorum. Arkadaşlar tabii ki bu yemeğin en önemli şeylerden bir tanesi, olmazsa olmazı. Normalde bunu elinizle açabilirsiniz. Hamuru yapıp kendiniz de hamur yapabilirsiniz ama ben daha çok hazır aldım. Bu hazır hamur diyebiliriz. Sadece şekli biraz değişik. Makarna tarzı bir şey. Bu arada çok güzel bir şekilde kavurdum. Hani çok fazla kavrulmuş sevdiğim için bayağı bildiğiniz çok fazla kavurdum. Şimdi burada 2 yemek kaşığı salça var. Bu karışık salçam. Bu da dolu dolu bir yemek kaşığı acı salçam. Bunları ekleyeyim. Tekrar güzel bir şekilde kavrulsun. Arkadaşlar bakın o kadar güzel kavurdum ki hani o çiğlikten eser yok. Böyle vuracağım. Olmazsa olmaz. Şimdi geri kalanlarını ekleyeceğim. Bunlar fazla çok çabuk piştiği için, o yüzden güzelce kızardıktan sonra bunları ekliyorum ki bunları fazla öldürmeyeyim. Ki bunları da öldüreceğim. Bu arada bebeğim uyandı. Neyse, bu kadar yatması bile benim için mucizeydi. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Gerçekten muhteşem. Şimdi bunları da bir güzel kavuracağım. Yani çok fazla kavurmayacağım açıkçası ama gene de böyle öldüreceğim yani. <laughs> Tabiri caizse öldüreceğiz. Kokusu muhteşem. Normalde ben bu yemeği yaptığım zaman, normalde şu an sürekli normalde de kullanıyorum ama biz çok kalabalığız şu an. Ama bu yemeği yapıyorum ya, çok fazla olacağı için de diyorum acaba ekstradan kimi çağırsam. Bakmayın şimdi çok çok fazla kalabalığız.
Acaba ekstradan kimleri eklesem? Dayım bu çorbayı çok sevdiği için dayımı çağıracağım ama onun yeri çok uzak olduğu için dayım büyük bir ihtimal gelemeyecek. Ama şansımı deneyeceğim tabii ki. Gelebilirse sıkıntı yok. Çünkü bu onun en sevdiği çorba. Arap yemeklerine bayılıyor kendisi. Arkadaşlar yemeğimin kıvamına bakar mısınız? O kadar güzel kızardılar ki muhteşem oldu. Kokusu acayip güzel geliyor. Şimdi şöyle kapaklarını açayım sırayla. Her zamanki gibi pul biberim. Normalde ben bu yemeği çok fazla acı seviyorum ama çocuklar ve babam olduğu için fazla acı yapmayacağım. Şimdi bir kahve kaşığı pul biberi. Böyle fazla dolu olmayacak. Bir kahve kaşığı kekik. Bu da dolu dolu kekik, nane, pul biberi ekledim. Karabiber, yarım kaşık, kimyon, dolu dolu bir kaşık. Hatta şöyle yine nane ekledim. Güzel bir şekilde karıştırayım. Arkadaşlar şöyle fasulyelerimi ekledim. Nohutlarımı ekliyorum. Ve mercimeklerimi de ekledim. Şöyle birbirini bulana kadar karıştırayım. Normalde görüyor musunuz? Ben bunu bayağı şuraya kadar su doldurmuşum. Bu suyunu hepsini içine çekti. Etim lokum gibi oldu. Bakar mısınız? Kemiklerden ayrıldı. Şöyle suyla beraber içini boşaltayım. Şimdi tekrar içine su gezdireceğim. Bir daha su ekleyeceğim. Bismillah. Tenceremi kenara alıyorum. Şimdi biraz daha su ekleyeyim. Güzelce sulu yemekten biraz daha sulu olacak.
Suyum az geldi, o yüzden biraz daha su ekleyeceğim. Uf, çok güzel. Ne oldu Hamza Miran? Şöyle. Normalde bu daha fazla da ekleyebilirsiniz, daha az da ekleyebilirsiniz.
Mama. Mama.
Evet mama. Son olarak tuzumuzu da ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Yemeğim hemen hemen hazır oldu. Tamam. Arkadaşlar yemeğimin kapağını kapatıyorum. 10-15 dakika pişsin. Tamamdır. <laughs> Bu arada arkadan baget gözüküyor, şu ekmekler. Ama tabii bu yemekte büyük bir ihtimal ekmeğe ihtiyacımız olmayacak ki olmayacak. Bir sürü şey var içinde. O yüzden ekmek kullanmayacağız ama yine ekmek alınmış. Neyse, yemeğimin sabırsızlıkla pişmesini bekleyelim. Hemen hemen hazır ama olsun, yine de bekleyelim. Arkadaşlar bakın, çorbam hazır. Yani sulu yemek de diyebilirim ama bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki var ya, kokusu. Bilmem buradan oraya geliyor mu? Arkadaşlar şimdi sizin için kıvamına bakayım böyle. Bakar mısınız? Bütün malzemelerin güzelliği. Tadına kesinlikle diyecek yok. Tadı muhteşem. Yani ben yaptım diye demiyorum ama bir harira <clears throat> acısı boğazımı yaktı. Bir harira ancak bu kadar güzel olabilir.